Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ağzımız da dolu.
<laughs> Arkadaşlar bugün ikinci bölümünü çekiyoruz bunu.
Arkadaşlar bu hamur adamları biz çok sevdik. Vallahi siz de oynayın. Hem e, geliştirici e, hem...
Hop.
Ya sen hep yanlış şeye basıyorsun.
Hayır öyle demem lazım.
Hem şifre çözmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Böyle hani şey bir oyun değil. Ee, sizi geliştirici bir oyun değil mi Azra?
Aynen.
Beyin, zekanızı geliştirecek bir oyun. Çünkü şifreli. Biz Azra'yla bu oyunları gerçekten çok seviyoruz ve tavsiye ediyoruz.
Aynen. O zaman hemen başlayalım videoya.
Evet.
Merhaba, benim adım Gonda. Ben bir vampirim diyor.
Oo, bu sefer vampir. Hem de çok sevimli yapmışlar ya.
Baba kalk hadi. Gece oldu. Ee, bite people diyor.
Hadi diyor insanları şey yapmaya gidelim, ısırmaya gidelim.
Evet, ısırmaya gidelim diyor ama kapıları kilitle. Ee, kapı kilitli diyor.
Niçin diyor bu kilitler takılmış diyor, kilitlenmiş diyor.
Neden kilitli diyor. Benim için açabilir misin diyor ve geldik.
Hı, evet.
Şimdi burada bir tane ilk önce taş buldum. Alayım. Ee, bu ne? Bu,
Ayrıca İngilizcenizi geliştiriyorsunuz, cümleleri, değil mi Azra?
bu ne? Aa, evet. Aa, bir şey söyleyeceğim. Ben yanlışlıkla bir şey yaptım.
Oy gözler.
Göz aldım iki tane. Bunu bir şey yapamıyorum.
Hayalete mi? Aa, şuraya mı takacaksın göz?
Hmm, deneyeyim.
Aa, kolu kalktı.
Kalsın, çöpün içinde bir şey olabilir mi? Bardak.
Ay bu ne?
Mum alabildim. Bundan aldım. Bundan.
Azra şey toplusun da bir şey. Aa, gözü ona taktı.
Aa, gözleri yanlışlıkla.
Aa, elli sekiz on iki.
elli sekiz on iki. Ya, bu da bunun değil.
Olmadı.
Aa, bununmuş.
İyi de niye sesi kapalı? Arkadaşlara gitmiyor mu sesi?
Ses kapalı. <laughs> Ses kapalı kalmış.
Ha, sesi hiç yok. Ha.
Şimdi açtım.
Açsana birazcık daha. Yani sona.
Açık bayağı bu.
Heh. Bak müzik sesi de var.
Aa, bak şunlardan aldım. Burada var. Burada mumlar var. Mumları mum ateşiyle yakabilir miyiz? Yakarız.
Oo, ama ne işimize yaradı?
Burada bu var. Bunu böyle aşağı indirelim. Böyle diyor. Aa, bir şey aldım.
Aa.
Çıkarayım.
Aa, su aldı.
Kova alayım. Buraya koyayım. Bunu alayım.
Çiçeği mi sulayacak? Demek ki sulayacakmış. Aa, fitili yakmış.
Aa, buna koyacağız.
Ne oluyor?
Bak, anahtar aldık.
Aa.
Bu babaanne burada kızıyor.
Oy bu ne kız? Aa, çiçeği sulayacağım.
Aynen.
Çiçeği aldım ben.
O zaman mezara tuzu sulayacağım.
Aa, burada bir şey var. Mezar mı?
Bu ne? <laughs> Mezarda bak.
Aa. Şimdi bu kurabiyeleri ne yapacağız?
Onları bir şey yapacaksın ama ne?
Hayda!
Oo.
Gördün mü? Arkadaşlar biz bunu yapıp videoyu açalım.
Aynen.
Arkadaşlar yanlışlıkla bir şey bulduk. Bunları buraya takacakmışız. Anahtar. Açtım. Bunlar var. Bununla bunu mu kuruyoruz?
Öyle.
Aa! Arkadaşlar bakın.
Aa.
Tıpayı açtım. Tıpa açıcıymış.
Çiçeği o mezara koyacaksın. Çiçek.
Zaten mezarın yanından aldım.
Kıza mı vereceksin acaba resimdeki?
Babaanne al. <laughs> Babaanne al.
Ya çiçeği nereye koyabilirsin ya?
Al kafanı koy. Al bu nasıl? Sen al çiçeği olmaz mı? Ben tutmak istemiyorum.
Gözlere mi koyacaksın?
Yok. Al çiçeği ağzına sokayım.
O çiçek bir şey olacak.
Şuna koyayım.
Bunu yap.
Aha. Şeyler.
Ne?
Yarasaların kombini.
Hmm.
İlk.
İkincisini hiçbir şey yapmıyorsun.
Böyle mi?
Bir tane daha aşağıda. Hı. Böyle. Hı.
Ah.
Bir tane daha açtık.
Şimdi bu çiçekle alakalı bir şey var ki yeşil anahtarı.
O kıza mı vereceksin?
Aa!
Aa! Bak çiçek.
Teşekkürler. Teşekkürler amca.
Ha. Palyaço.
Şimdi bizim anne bunu yapmamız lazım.
Bir tek o mu kaldı?
Evet.
Arkadaşlar başardık. Onun bir yöntemi varmış arkadaşlar. O şekilde yaptık ve levyeyi aldık buradan. Levyeyi de açtık. Şimdi ne yapacağız anne? Bununla ilgili bir şey var ama ne?
Çöp kutusunda.
Boş. Aa, doksan yedi on dört.
Ay bak şifre doksan yedi on dört.
Ve doğru. Ne kaldı? Bunlar kaldı. Yıldızı nereden bu?
Aa, onu almamışız.
Ver be. Nine. Hayır anne, biz o şeyi açınca anne oldu bu.
Ha.
Ee, indirdi kolunu.
Aa evet.
He.
Ha, onu kaldırınca onun kolu da kalkıyor.
Böyle hızlıca gidip alacağız.
Azra ya. Allah'ım biz diyoruz niye onun kolu kalkıyor da bir şey olmuyor.
Baksana aynısı çünkü.
Evet. Hiç akıl edemedik. Başka ne kaldı ki?
Yapabileceğimiz. He, bu kaldı.
Ha, kurabiyeler. Nerede başka?
Başka kurabiye mi var? Oyunda hata var, kurabiye vermedi.
Aa, Azra sen başlattın ya, eksik kurabiye olmuş sende. Normalde üç tane kurabiye olması gerekiyordu.
Ay yanlış bir yerden almadım ben galiba.
Ah!
Ah, yıldız. Benim şimdi o kurabiyeyi bulmam lazım.
Biz onu bulmuştuk çünkü.
Evet. Allah Allah, kurabiyeler nerede?
Şunu.
Ay, kurabiyelerin burada olması gerekiyordu.
Ha dur. Şuna mı basıyorduk da çıkıyordu bir şey? Yo. Allah Allah. Bir şey vermedi galiba.
Evet.
Yaptık.
Arka... Aa, buradan alıyorduk.
Ha. Heh.
Ve arkadaşlar kapımızı açıyoruz.
<clears throat> Açıyoruz ve tamamlamış olduk. Aa, bu çıkıyormuş. Kapı değilmiş o.
Aa, saklambaç oynuyorlar galiba.
Ha.
Ve arkadaşlar burada bitirdik.
Açtı Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bunun üçüncü bölümümüzü, bölümünü oynamamızı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Çok zevkli arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Tavsiye ediyoruz.